Herkese merhabalar. Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan TYT-9 denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bir kitabın kapağı şekil 1'de gösterildiği gibi 44 derecelik açıyla açılırsa x derecelik açı oluşmaktadır. Daha sonra aynı kitap şekil 2'de gösterildiği gibi x derecelik açıyla açıldığında ise y derecelik açı oluşuyor. Buna göre y kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi size her zaman biz ne diyorduk? Bir kitabın kapağı açıldığında, bir laptopun kapağı açıldığında, bir tencerenin kapağı açıldığında ya da bir kutunun kapağı açıldığında veyahut da bir odadaki kapı açıldığında, değil mi? Bir pencerenin camı açıldığında hep ne oluyordu arkadaşlar? Bir ikizkenar üçgen oluyordu. İşte burada da bir ikizkenar üçgen var. Neden? Çünkü bir zamanlar bizim kapak bakın şuradayken açılarak nereye geldi? Buraya. Kapak aynı kapak olduğu için bu parça bu parçaya ne olacak? Eşit olacak. Ve dolayısıyla burada artık ne oluşacak? Bir ikizkenar üçgen. Peki ikizkenar üçgenimizin tepe açısı belli mi? Belli. 180'den 44'ü çıkartırsak 136. 2'ye bölersek 68. Ha, demek ki bura 68, bura 68. Dikkat edin. Şuradaki x derecelik açı bizim şuradaki 68 derecelik açı eşit, doğru mu? Yani x kaç dereceymiş? 68 derece. Geldik bu tarafa. Aynı muhabbet burada da var. Bir zamanlar bizim kapak buradayken açılarak nereye geldi? Buraya. Dolayısıyla bu vatandaş buna eşit. Yani yine burada bir ne var? İkizkenar üçgen. X'i biz bulmuştuk 68. O zaman hemen ne yapabiliriz? Şu taban açılarını bulabiliriz. 180'den 68'i çıkartın. 112 2'ye bölün 56 değil mi? Ha, demek ki buraya 56. Buraya 56. Dikkat, bizden istenilen y açısı zaten bizim şurada bulduğumuz 56 derecelik açı. Dolayısıyla y ne gelecektir arkadaşlar? 56 derece. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. 50 birim uzunluğundaki bir merdiven şekil 1'de gösterildiği gibi duvara yerleştirildiğinde zeminde ve duvarda oluşan gölgelerin uzunlukları toplamı 62 birim olmaktadır. Bakın zeminde ve duvarda oluşan gölgelerin uzunlukları 62 birim olmaktaymış. Tamam. Merdiven uzunluğu da kaç birim? 50 birim. Harika. Yukarıdaki verilere göre merdivenin alt ucu en az kaç birim geri çekilirse şekil 2'de gösterilen durum elde edilir diye sorulmuş bize. Ha, o zaman ben şurayı bulursam soru biter. Neden? Çünkü zaten şuradaki mesafe 50 birim merdiven uzunluğu değil mi? Ben buradaki uzunluğu da bulursam işte 50 ile buradaki uzunluğu arasındaki mesafe fark bana neyi verecek? Ne kadar kaç birim geri çekilmesi gerektiğini verecektir. Şimdi dikkat edin, şuraya biz x dersek uzunlukları toplam 62 idi. O zaman buraya ne kalacak? 62 eksi x. O zaman şurada bir Pisagor yazarsak x'i buluruz değil mi? Bakın ne oldu şimdi? Şöyle bir şey oldu.
Şurası x, burası 62 eksi x, burası da 50. Hemen Pisagor yazalım diyeceğim ama 62'nin karesi 50'nin karesi insanı yorar değil mi? O zaman ne yapalım? Meşhur üçgenleri deneyelim. Mesela 50, 3, 4, 5, ha 5'in 10 katı 30, 40, 50 gibi düşünsem. X'e 30 desek burası 40 olmaz değil mi? X'e 40 desek burası 30 olmaz. Demek ki bu olmaz. Başka ne olabilir? 50, 25'in 2 katı. Ha, 7, 24, 25 desek değil mi? 7, 24, 25, 2 katı 14. 48, 50 desek olur mu? Olur değil mi? X'e 14 dersek arkadaşlar hakikaten ne olur? 62 eksi 14'te 48 verir bize. Ha, demek ki arkadaşlar şurası kaçmış? 48. Burası kaçmış? 14. 7, 24, 25 üçgenin 2 katı. O zaman soru bitti. Demek ki şurası 48 birimmiş. Kaç birim biz geri çekmeliyiz? 2 birim geri çekmeliyiz ki şuradaki 50'yi oluşturabilelim. O zaman aradığımız cevap da C şıkkı gelecektir. Hocam burada en az demiş ya, o niye diyor? Şöyle de olabilir değil mi belki? X'e 48 derdik. Şöyle de olabilirdi. 48, 14, 50 üçgeni de olabilir değil mi? Bakın 48'de 14'ün toplamı yine 62. Ha, bu sefer 14, 50 olması için ne yapmam gerekirdi? 36 birim geri çekmem gerekirdi. Onun için en az demiş arkadaşlar. Ha, demek ki 48'lik parça buraya gelmeli ki en az 2 birim geri çekersem buradaki görüntüyü elde edebileyim. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Yukarıdaki birim kareli kağıt üzerinde AB doğru parçası ile C noktası gösterilmiştir. Buna göre C noktasının AB doğru parçasına uzaklığı kaç birim? Şimdi bir noktanın herhangi bir doğruya uzaklığı denildiği zaman ne anlayacaktık arkadaşlar? Dik uzaklık değil mi? Yani C noktasından ben buraya şöyle bir dik gelirsem işte bu x bizden istenilen değer olacaktır. Kural buydu. Noktanın doğruya uzaklığı demek her zaman dik uzaklık demek. Bakıyorum bu çizdiğim x'in şu an bir güzelliği yok. Yani bu dikmen nereye iniyor belli değil değil mi? O zaman şu A, C ve B arasında bir ilişki kurmaya çalışsam nasıl? Bakın gelip A ile C'yi birleştirsem. Sonra B ile C'yi birleştirsem. Ha, sanki bir diklik oluştu gibi değil mi? Neden? Dikkat edin bakın şunlar minik birim kareler değil mi? Ben şunu çizdiğim zaman kaç kaç böler burayı? 45 45. Hatırlayınız. Bir karede köşegen ne yapıyordu arkadaşlar? Köşedeki 90'ı 45 45 bölün. Dikkat ederseniz bu da bakın köşegen boyunca ilerliyor değil mi? Aynı şekilde bu da köşegen boyunca ilerliyor. Hatta bakın şunu şöyle sileyim. Oradaki x'i şu tarafa alalım ha. Buradan bulmaya çalışalım. Dikkat edin bu da köşegen boyunca gidiyor. O zaman bakın buralar ne gelecek? 45 45. Buralarda bakın hep 45 45 gelecek mi? Bura 45, bura 45. Ha, demek ki bura ne gelecek? 90. Ya hocam ben onu göremeyebilirdim. O zaman şöyle yapacaksınız. BC uzunluğunu bulun. Bakın şurası kaç birim? 3.
Burası kaç birim? 3. Ha, demek ki bura ne gelecek? 3 kök 2. Şimdi AC'yi bulalım. Şurası 2, 4, 6. Burası 2, 4, 6. Demek ki bura ne olacak? 6 kök 2. Şimdi AB'yi buluyorum. Aynı taktikle. Burası kaç? 3. Burası 2, 4, 6, 8, 9. 3'e 9 ne yapar? 81, 9, 90, kök 90, o da 3 kök 10. Şimdi dikkat edin, bunun karesi 18. Bunun karesi 72. Topla 90. 3 kök 10'un karesi sağladı mı? Sağladı. Yani Pisagor'u sağladığına göre bu bir dik üçgen demelisiniz. Sonrası? Sonrası hatır. Ne yapacağız? Öklit değil mi? Hangi kuralını? Öklit'in unutulan kuralını. İnşallah unutmadınız. Neydi Öklit'in unutulan kuralı? Bir dik üçgende dikten dik geldiniz. Öklit'i unuttunuz. Hep ne diyordunuz? H çarpı K P kare. O ilk akla gelendi değil mi? Bir de yandan Öklit vardı. Bir de unutulan Öklit vardı. Neydi o? Bura A, bura B, hipotenüs C ve yükseklik H olmak üzere A ile B'nin çarpımı C ile H'ın çarpımına eşitti. İnşallah unutmadınız. Adı unutulan Öklit çünkü fazla kullanılmadığı için. O zaman soru bitti. Ne diyeceğim? 6 kök 2 ile 3 kök 2'nin çarpımı eşittir hipotenüs 3 kök 10 ile x'in çarpımı. Artık ben buradan ne yapabilirim? X'i bulurum. Bakın 3'ler gitti mi? Gitti. Burası ne oldu? Kök 2 çarpı kök 2. 2 6 kere 2 12 mi? 12 bölü kök 10 eşittir x. Var mı şıklarda böyle bir şey? Yok. Eşleniyle çarpalım. O da 12 kök 10 bölü 10 gelir değil mi? Onu da sadeleştirirsem 6 bölü 5 kök 10. Yani C noktasının AB doğrusuna olan uzaklığı. Aradığımız cevap E şıkkı. Şekil 1'de gösterilen kamyonetin kapalı konumdayken bagaj kapağının uzunluğu 60 santimdir. Bu kapak şekil 2'de gösterildiği gibi açılarak dengede durması için mavi renk ile gösterilen AK çubuğu ile sabitleniyor. Kapak açık konumdayken A üssü ucunun AB'ye uzaklığı 36 santim oluyor. A üssünün AB'ye uzaklığı ne diyorduk? Dik uzaklık değil mi? Noktanın doğruya olan uzaklığı her zaman diktir. Dolayısıyla A üssünün AB uzaklığı denince o şu diklikten bahsediyor değil mi? Yani A üssü H'tan. Kaçmış arkadaşlar bu da? 36. Şöyle yazalım. Harika. Hatta şöyle silelim, güzelce yazalım. Tamam. AK çubuğu K noktasında A üssü B üssüne dik olduğuna göre benden A üssü K'yı istiyor. Yani benden şu minik vatandaşı istiyor. Pekala. Neyi biliyordum ben? AB'nin 60 olduğunu biliyordum değil mi? AB 60 ise hop açtığımızda A üssü B de ne olacak arkadaşlar? 60. Çünkü bir zamanlar burada olan 60 açıldı. Şuraya geldi. Dolayısıyla uzunluğunda herhangi bir değişiklik olmadı değil mi? Gene orası da kaç oldu arkadaşlar? 60. Burası 60, burası 36 ise o zaman ben şurayı çok rahat bulabilirim. Pisagor'dan değil mi? Var mı öyle bildiğiniz meşhur bir dik üçgen? 60, 36 diye. Şu anlık aklıma gelmiyor ama sadeleştirirsem 6'ya böl 6, 6'ya böl 10. Ha, 6, 8, 10 üçgeninin 6 katıymış. Demek ki o da kaç gelecek? 48.
Yani burası kaç gelecek arkadaşlar? 48. Demek ki buraya ne kaldı arkadaşlar? 12. O zaman soru bitti. Bence A üssü K'da 12. Neden? Çünkü şuraya dikkat edin. Bakın şurası 36 değil mi? Burası kaç? 60 değil mi? Ha, demek ki burası da yine 48. Dolayısıyla buraya ne kaldı? 12. Fark ettiyseniz karşılıklı parçalar hep birbirine eşit. Dolayısıyla A üssü K da kaç gelecek? 12. Aradığımız cevap A şıkkı. Alanları birbirine eşit mavi, pembe ve sarı renkli 3 üçgen aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi birleştirilerek yeni bir üçgen elde ediliyor. Yukarıdaki verilere göre elde edilen ABC üçgenin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş bize. Alanları eşit 3 tane parça 8, 11'i vermiş. Bir de AE, BC dikmiş, benden çevre istiyor. Şimdi o zaman şu vatandaşın alanına S dersek bunun alanı da S, bunun alanı da S. O zaman burası 4. Hocam o nereden çıktı hemen? Dikkat edin, Adana, Edirne, Ceyhan üçgeni 2S iken Adana, Bursa, Edirne üçgeni S. Hatırlayınız şöyle bir güzellik vardı değil mi? Ne diyorduk? Bir üçgende alanlarla tabanlar orantılı. Mesela burası 2 alan, burası 3 alansa demek ki bunun altı 2x, bunun altı ne diyorduk? 3x. Hatırladınız değil mi? 2S 6 8 ise S'in altı kaç olacak arkadaşlar? 4 olacak. Ha, mantık bu. O zaman süper. Başka neyi biliyorum ben? Mesela buranın alanı S, buranın alanı S ya. AD o zaman DE'ye eşit olacak. Ha, benim ona ihtiyacım var mı? Yok, çünkü benden ABC üçgenin çevresini istiyor ya, AC'yi bulacağım. Bulabilir miyim? Artık çok rahat bulurum. Nereden? Pisagor sağ olsun. Bakın burası kaç? 11. Burası kaç? 4. O zaman Pisagor yazar AE'yi bulurum. 11'in karesi 121. 4'ün karesi 16. Çıkartırsam kaç geliyor? 105. Ha, demek ki burası kaçmış? Kök 105. Şimdi bana AC lazımdı. Hadi bir daha Pisagor. Bunun karesi 105. 8'in karesi 64. 105, 64 daha 169. Ha, o da ne yapar? 13'ün karesi de. Demek ki burası da kaçmış? 13. Soru bitti. Çevreyi bulduk. 11, 13 daha 24. Burası da kaç? 12 değil mi? Toplarsak 36. Aradığımız cevap B şıkkı. Düzgün beşgen biçiminde kağıt parçası üzerine ABK üçgeni şekil 1'de gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Daha sonra bu üçgen B köşesi etrafında bir miktar döndürülerek BCK üssü üçgeni elde ediliyor. Ha, bu vatandaş buradan buraya döndürülmüş. Tamam, canı sağ olsun. Yukarıdaki verilere göre X ile gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi önce bakıyoruz, bu bir düzgün beşgen. Hatırlayınız düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi?
108 derece değil mi? Nasıl buluyorduk? Dış açıdan faydalanarak. Düzgün beşgenin dış açılar toplamı 360 derece. 5 tane dış açısı var. Düzgün olduğu için hepsi birbirine eşit. 360 bölü 5'ten 72 derece. Bir dış açı 72 derece ise iç açıda ne oluyordu? 108 derece. Hatırladınız değil mi? Ama böyle uğraşmanıza gerek yoktu. Ne diyorduk biz size? Düzgün beşgen, düzgün altıgen, bunların iç açılarını bilin. Nasıl eşkenar üçgeninkini biliyorsunuz. Bunları da bilin. Düzgün beşgen 108 derece. Düzgün altıgende iç açısı 120 derece. Pekala. Demek ki burası 108 derece. Şimdi dikkat edin. Şuradaki açı alfa olsun. O zaman şurası ne olacak? 108 eksi alfa. Burası alfa ise hop burada alfa oldu mu? Ha, ne oldu şimdi bakın. Şu maviyle gösterdiğim Kastamonu Bursa K üssü üçgeninde şu tepe açısı, yani şu açı çıktı. Kaç dereceymiş meğerse burası 108 derece. Neden? Alfa hop döndürdüm, burada alfa. Yanı 108 eksi alfa toplayınca buradan oldu 108 oldu. Harika. Şimdi dikkat edin, BK döndü, BK üssü oldu. Ne oldu? İkizkenar üçgen. Tepe açısı 108. 180'den 108'i çıkar 72. 2'ye böl 36. 36. O zaman aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Eş karelerden oluşmuş karesel bölge içerisine bir A harfi resmedilmiştir. Evet, şöyle bir yan yatmış A harfi var değil mi? Şöyle. Hop hop hop. Bir A harfimiz var. Tamam. KL doğru parçasının uzunluğu 5 birim olduğuna göre karesel bölgenin bir kenarı kaç birimdir diye sorulmuş bize. KL 5 birimmiş. Benden karenin ne istiyor? Bir kenarını istiyor. Tamam. Şimdi dikkat edin. Şu AK sanki şuraya T dersek bakın AT'nin orta noktası değil mi? Bakın şurası. Ha, o zaman şu vatandaş bu vatandaşa eşit olacak. Aynısı burada da var sanki. Bakın şuraya P dersek AP'nin orta noktası L. Hocam nereden anlıyorsunuz onun orta nokta olduğunu? Dikkat edin, şurada bir kelebek var bakın. Hop. Hop. Gördünüz değil mi kelebeği? Bu arkadaş bu arkadaş eşit değil mi? Ha, kelebeğin tabanları eşit olunca haliyle ne oluyor? Kanatlar da eşit oluyor. Yani ALD LP'ye ne oluyor? Eşit oluyor. Tamam, silelim o zaman şimdi orayı. AL'nin de artık LP'ye neden eşit olduğunu gördük. Hop, bu da buna eşitmiş. Şuraya da kaç vermişlerdi? 5. Şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Bir üçgende herhangi iki kenarının orta noktasını gelir birleştirirsek burası x iken burası ne oluyordu? 2x. Neydi bu? Orta taban. Hatırladınız değil mi? Burası 5'ken demek ki gelir ben şunu çizersem hop burası kaç gelecek arkadaşlar? 10. Soru bitti o zaman. Ben şuraya M diyeyim. Burada M, burada M, burada M, burada M, burada M. Pisagor'u görüyor musunuz şimdi? Ha, 2M, 4M. O zaman orası ne olacak? 2M kök 5 değil mi?
4m kare, 16m kare, 20m kare. Evet, ha, onun da karekökü ne yapar? 2m kök 5. O da kaça eşit olacak? 10'a mı? Sadeleştir. 5 m'yi 5'i kök 5'e böl. M de demek ki kaç geldi? Kök 5 geldi. Ya da niye böyle yazdık ki, böyle kafa karıştırıyoruz değil mi? Pisagor yazalım işte. Güzelce paşa paşa. 2m'nin karesi 4m kare. 4m'nin karesi 16m kare. Eşittir 10'un karesi de 100. 20m kare 100'den m kare kaç geldi? 5. M de kaç gelecek? Kök 5. Harika. M kaçmış? Kök 5. O zaman burası ne olacak? 4 kök 5. Zaten bizden karesel bölgenin bir kenarını istiyordu. 4 kök 5. Yani aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. Kenar uzunlukları 24 ve 32 birim olan dikdörtgen biçimde kağıt parçası aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi A ve C köşeleri üst üste gelecek biçimde KL boyunca katlanıyor. Yukarıdaki verilere göre L, D üssü X kaç birimdir diye sormuş bize. Bir katlama sorusu. Biz klasik hareketimizi yapalım. Neydi klasik hareketimiz? Katlanmış şekil üzerinde soruyu çözüyorduk ve katlanmış şekli mutlaka şöyle orijinal haline geri döndürüyorduk. Hemen dediğimizi yapalım. Ne yaptık? Şu an orijinal haline geri döndürdük. Şurada A vardı. Hop katladık arkadaşlar, değil mi? Şu C'nin olduğu yere geldi. Şurada D vardı. Hop katladık. D üssünün olduğu yere geldi. Harika. Şimdi burası kaç birim? 24. O zaman AD 24 ise bu vatandaş katlanınca nereye geldi? CD üssüne, değil mi? Demek ki burada kaç olacak? 24. Neden? Bakın şuradan katlıyoruz ya. Burası X ise burası da ne olacak? X. Burası 90. Çünkü burası 90. O zaman burası 24. Demek ki burada 24. Hatta şunu da gösterelim. AK'da neye eşit olacak arkadaşlar? CK'ya eşit olacak. Peki başka neyi biliyordum? Ha, bunun uzun kenar uzunluğu 32 birimdi değil mi? O zaman ben şuraya x yazınca haliyle buraya ne kaldı? 32 eksi x. Oo, bakın şuradaki artık Pisagor'u görüyor musunuz? Soru bitti değil mi? Şöyle bir şekil oluştu. X 24 32 eksi x. Pisagor yazalım mı? Hayır hocam, meşhurları deneyelim. X'e 7 deyin oluyor değil mi? 7 24 25. Hakikaten x'e 7 dersek 7 24 25'i sağlıyor. Demek ki x kaç birimmiş? 7 birim. Aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. Dikdörtgen dik prizma biçiminde bir cismin farklı yüzeylerinin köşegen uzunluklarını vermiş bize. Hacmini istiyor. Şimdi neydi dikdörtgen dik prizma? Şöyle bir şeydi değil mi? Böyle bir şeydi. Bunun farklı yüzey köşegenleri ne oluyordu? İşte biri bu oluyordu. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Biri bu oluyordu. Ve diğeri de şu oluyordu.
Bunları nasıl buluyoruz biz? Pisagor'dan yararlanarak değil mi? Bakın şuraya A diyelim, buraya B diyelim, buna da C diyelim. Şimdi şu köşenin 90 olduğunu biliyoruz ya. Dikkat edin, burada Pisagor var. Ha, demek ki A kare artı B kare eşittir şu köşegenin karesi ne olsun? 2 kök 3 karesi 12. Bitti. Şimdi buraya bakalım. Şuraya ben B deyince burada B, haliyle burada B olmaz mı? Ha, şimdi burada bir Pisagor var mı? Var. Çünkü şu köşe 90 derece dikdörtgen. O zaman orada Pisagor yazarsak B kare artı C kare de o da kök 15'in karesi 15 olsun. Ve son olarak bura C ise yukarıda C. Bura A ise yukarıda. Ha, şimdi şuradaki Pisagor'da gene köşe kaç derece? 90. Yani A kare artı C kare o da bunun karesi 21 olsun. Bu kadar. Şimdi ben bu denklemi nasıl çözerim? Taraf tarafa toplarsam sanki çözerim değil mi? 2A kare, 2B kare, 2C kare. Yani 2 parantezinde A kare artı B kare artı C kare. Eşittir. Ne yapıyor? 12, 15 daha 27, 21 daha 48 mi? Ha, demek ki A kare artı B kare artı C kare kaça eşitmiş? 24'e. A kare artı B kare 12 idi. Ha, demek ki C kare 12. C kare 12 ise C kaç gelecek arkadaşlar? 2 kök 3. Harika. Bunu bulduk, soru bitti. C kare kaçtı? 12 miydi? O zaman burada yerine yazdım. A kare kaç oldu? 9. Ha, demek ki A kaçmış? 3. A 3 bulduk. Yaz burada yerine. 3'ün karesi 9. 12'den 9'u çıkar 3. B kare 3'ten demek ki B'de kaçmış? Kök 3. Bakın hepsini tek tek bulduk. Benden ne istiyor? Hacim. Hacim neydi arkadaşlar? Farklı 3 ayrıtının çarpımı bize hacmi veriyor değil mi? Yani kök 3 pardon 3 çarpı kök 3 çarpı 2 kök 3. O da ne yapar? Şurası 6 galiba değil mi? 6 kere 3 18. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Taban ayrıtı 3 birim olan kare dik prizma biçiminde iki eş blok aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi birleştirilirse cismin yüzey alanı 186 birim kare olmaktadır. Yukarıdaki verilere göre prizmalardan bir tanesinin hacmi kaç birim küptür diye sormuş bize. Şimdi normalde ben bir tanesinin yüzey alanını bulurum. Çünkü zaten taban ayrıtı belli bakın. 3'e 3 yüksekliğine ne diyelim? A diyelim. Hadi bulalım. Şimdi şuranın alanı nedir arkadaşlar? 3A değil mi? Peki ondan kaç tane var? 4 tane var. Neden 4 tane var? Bir burada, bir burada, bir de bunların karşısında. Artı bitti mi? Hayır. Şuranın alanı ne? 3 kere 3 9. Ondan da kaç tane var? 2 tane var değil mi? Bir yukarıda bir de yukarıda aşağıda. Tamam. Demek ki bunun yüzey alanını buldum. Bunlar eş ya. O zaman bunun yüzey alanı da aynısı olur. Çarpı 2. Böylece ne oldu? İkisinin yüzey alanlar toplamını buldum. Ne yaptım? Ayrı ayrı topladım. Yüzey alanlar toplamını buldum. Peki böyle şekli ben birleştirince ikisinin yüzey alanlarını ayrı ayrı toplayınca toplam yüzey alanı bulabilir miyim? Tabii ki de hayır değil mi? Neden? Çünkü dikkat ederseniz şurada bir bölge var. İkisinin yapıştığı bölge. Her ikisinde de ne oluyor? Bunları yapıştırdığınızda o bölge ortadan kayboluyor. Yani yüzey alanından Düşüyor değil mi? Kayboluyor. O zaman ne yapacağım? Eksi diyeceğim. Bunu çıkartacağım. Peki ne bu? Burası 3'e 3'lük bir kare olacak değil mi? Ben bunları yapıştırdığımda. Ha, o zaman 9 bundan azaldı. 9 da diğerinden azaldı. Eksi 18. Buradaki mantığı anladınız değil mi? Bakın iki tane prizmayı birleştirdiğinizde önce bir normal, sanki iki tanesinin ayrı ayrı toplam yüzey alanını hesaplarmış gibi hesaplıyorsunuz. Sonra eksi deyip arada yapışan o kısım var ya, her ikisinde de yapıştığı için ayrı ayrı iki tane ne yapıyorsunuz? Çıkartıyorsunuz. Yapışan kısım şuranın alanı. O da 9 birim kare. Yalnız bunda da var. Bunda da var. Bir birinden yapışıyor, bir birinden yapışıyor üst üste geldiği için. Dolayısıyla iki tane 9'luk bir kayıp var. Eksi 18 deyip onu ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Bu kadar. İşte o da neymiş? Tüm alan 186. Ha, buradan artık A'yı buluruz. Yani inşallah buluruz. 4 kere 3 12A. 2'yi dağıtınca 24A. 9 kere 2 18. 2'yi dağıtınca 36. Eksi 18 eşittir 186. Ha, burası ne oldu şimdi? 18 mi? Şimdi 18'i de bu tarafa atacağım. 24A eşittir 186'dan 18'i çıkartırsam 168. Her tarafı 24'e bölersem A kaç geldi? 7. Ha, meğerse A kaçmış? 7. Süper. Benden hacim istiyor. Neydi hacim? Farklı ayrıtlarının çarpımı değil mi? Ya da taban alanı 9 çarpı yükseklik 7 63. Yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Bu soruyla beraber TYT 9 denememizin geometri sorularını bitirmiş bulunmaktayız. Umarım takıldığınız yerlerde videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.